Herkese merhaba. Netflix'in son aksiyonu Extraction aslında üstüne çok da konuşulacak bir film değil. Ama iki sebepten dolayı bir şeyler anlatayım dedim. Birincisi, film yok. Sinemalar kapalı, bütün filmlerin vizyon tarihleri ileri atılmış durumda. Pek bahsedecek dizi de bulamıyorum. O yüzden ne çıkarsa bahtımıza diyoruz. Bari dedim Netflix'in Türkiye listesinde ilk ona girmesi de kesin olduğundan bu film için konuşayım. İkincisi, son zamanlarda aksiyon filmlerinde moda olan bir akımı bu filmde de görmüş olmamız. O da tabii ki filmdeki tek plan aksiyon sahnesi. Şimdi genellikle moda olan şeyler bir süre sonra can sıkar ama burada kişisel bir fikrimi söylemek istiyorum. Moda olacaksa bu moda olsun ve uzun bir sürede bu modadan sıkılacağımı zannetmiyorum. Hele diğer moda olan şeylerle kıyaslamasını yaparsak, ki kastettiğimde o Allah'ın cezası shaky cam modası, bu tek plan çekimler benim gözümde zemzem suyuyla yıkanmış kadar temiz ve güzel. O shaky cam çekim tekniğini de Paul Greengrass icat etmişti. Ama onun filmlerinde bu teknik tematik olarak da filme uyuyordu. Bourne filmlerindeki ajan hafızasını kaybettiğinden etrafında olan şeylere adapte olmakta zorluk çekiyordu ve böyle bir karakterin ruh dünyasına yakındı bizim de ne olup bittiğini anlayamadığımız aksiyon sahneleri. Greengrass'ın sonraki filmlerinin belgeselimsi yapısına da uyuyordu bu teknik. Ama sonra bu sallamalı kamera çekimi aksiyon sahnesi çekmeyi beceremeyenlerin kötü koreografilerini kamufle etme hilesine dönüştü. Yani artık iyice gına getirdikten sonra izleyicinin de bu furyadan bıktığını anlayabilmişler sanırım. Özellikle Alfonso Cuarón'un çabalarının çok etkili olduğunu düşünüyorum. Ve bu yeni moda tek plan çekimlerin fitilini onun ateşlediğini düşünüyorum. Sonra da John Wick filmleri, belki onlar tek plan sahneler içermiyorlardı ama o filmlerdeki uzun tutulmuş aksiyon sahnelerine de seyirci olarak gayet iyi tepki verince bu yeni tek plan çekim tuttu. Devam etmeden önce kanala abone olmanızı şöyle bir üstünkörü hatırlatalım, eleştiriye geçelim. Bu tek plan çekim üstüne zaten bin dokuz yüz on yedinin incelemesinde epey bir konuştum. O yüzden tekrar etmeyeyim onları. Yalnız orada da bahsettiğim bir şeyin üstüne ek yapmak istiyorum. O da bu tek plan çekimlerin sadece en usta yönetmenlerin yapabileceği bir şey olmaktan çıkmış olması. Bütçeler, efektler, yok dublör koordinatörleri, yok figüran asistanları, yok bilmem kim derken artık sayıları neredeyse bine varınca set çalışanları artık tek plan çekim yapmak, hadi çok kolay demeyelim de eskisinden bin kat daha kolay oldu. Mesela bu filmin yönetmeni daha ilk uzun filmini çekmiş. Yani ilk filmini çeken bir adamın derdi hangi anlarda yakın plan yapayım, hangi anlarda geniş plan çekeyim falan olmalı. Ama bu adam hem bunları yapabilmiş hem de on beş dakikalık bir tek plan aksiyon ya da tek plan gibi görünen bir aksiyon sahnesi çekebilmiş. Demek istediğim şu ki normalde tek plan çekim çok usta bir şey olması gerekirken bugün artık yönetmene sadece ve sadece ekranda ne görmek istediğini hayal etmek düşüyor. Çünkü ne hayal edersen emrinde o hayalini gerçekleştirecek bir ordu var. Eğer stüdyo filmi yapıyorsan.
Anlatmaya çalıştığım ana fikir şu. Evet, tek plan çekim artık eskisi kadar zor değil ama şu an hala seyrederken sanki o eski ustalıkları görüyormuş gibi hissetmemizi sağlıyor. Tamam, eski örneklerindeki kadar müthiş bir beceri gerektirmiyor ama hala çok büyük bir emek gerektiriyor. Ve asıl demek istediğim şey şu ki shaky cam gibi hem beceriksizlik alameti olan hem de seyir zevkinin tabiri caizse içine eden bir tekniğe kıyasla hem çok daha zevkli hem de çok daha emek barındıran bir şey. Ve ne kadar kolaylaşmış olursa olsun her zaman shaky cam'den milyon kat daha zor böyle bir sahne çekmek. Biz de izleyici olarak bunun farkında olduğumuz için bu tip sahneler içeren filmleri mutlaka diğerlerinden daha üst seviyede görüyoruz. Hatta bu tek plan çekim aksiyon sahnesini çıkarsan yani neredeyse çöpe atılacak bir video filmi var karşımızda. Ama oturup üstüne video bile yapıyorum gördüğünüz üzere. Çünkü bu tip sahneler filmin seviyesini yükseltiyorlar. O sahneye kadar film o kadar kötü ve klişe gidiyordu ki galiba filmi yarısında bırakacağım falan diyordum. Ancak o sahne filmi kurtardı ve sonuna kadar bana seyrettirdi. Gerçi o aksiyon filmin zirve noktasıydı ve o zirveden sürekli indi, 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 artık finale geldiğinde neredeyse yerlerde sürünüyordu. Yani Schwarzenegger'ın Komando filminin finali gibi bir basitlikte gidiyordu. Artık bit demeye başladığımı hissediyordum filmin sonunda. Bitince de kurtulduğumu hissettim. Filmdeki karakterizasyonlar o kadar basit ve klişe ki filmde kötü karakterler kötü olduklarını seyirciye bas bas bağıracak kadar abartı hareketlerde bulunuyorlardı. About Elly filminden son derece iyi hatırladığım kadın oyuncu felaket kötü bir oyunculuk sergiliyordu. Ve bu kadar kötü oynamasını yönetmenin de dert etmiyor olması bize hiç de iyi bir film sunma amacında olmadıklarını gösteriyordu. Ana karakterimiz çocuğunu kaybettiğinden depresyona girmiş eski özel kuvvetler elemanı klişesinin artık bilmem kaçıncı kullanılışıydı. Ve tabii kaybettiği çocuğu yeni karşılaşacağı çocukta görüp onunla bağ kuracaktı. Yani açıkçası filmin başını atlatmayı başarabilirseniz sizi çok zevkli aksiyon sahneleri bekliyor. Ama bu başlangıcı atlatana kadar biraz sabırlı olmanız lazım. Ben Chris Hemsworth neden bu senaryoyu kabul etmiş anlayamamıştım. Gerçi sonra pek de iyi filmler seçemeyen biri olduğunu hatırladım. Ayrıca filmin yapımcıları Russo kardeşlermiş zaten. Yönetmen de Avengers filmlerinin dublör koordinatörü olunca eh sorunun cevabı belli oldu. Bir de filmin silahlı yakın dövüş sahneleri tabii ki herkese John Wick'i anımsatıyor. Hatta biraz dürüst olalım, Keanu'nun elli küsüre dayanmış yaşı artık John Wick filmlerinde kendini belli etmeye başlamıştı. Dublörler biraz da ondan dayak yemek için yavaş bile kavga ediyorlardı. Chris Hemsworth ise Keanu'ya kıyasla daha aktif, hızlı ve inandırıcı. Ama John Wick filmlerinin biraz daha farklı bir gerçeklikte geçiyor olması, o filmlere biraz daha masalsı bir hava kattığından seyrinin daha zevkli olduğunu düşünüyorum.
Hatta John Wick üçü yorumlarken üç filmde neredeyse her şeyi yaptılar. dördüncü filmde ne yapabilirler ki diye sorduğumu hatırlıyorum. Bu film bana bunun cevabını verdi. Tek plan aksiyon sahnesi. John Wick zaten uzun planlar çeken bir seriydi ama tek plan aksiyon sahnesi hiç içermiyordu bugüne kadar. Şu an bu muhtemel tek plan aksiyonu hayal etmek bile beni heyecanlandırdı diyebilirim. Sonuç olarak bir eleştirmenin yazdığı bir ifadeye referans ederek bitireyim. seksenlerde Arnold'un, Van Damme'ın, Stallone'un, Steven Seagal'ın çektiği basit video filmleri vardı. O filmler sinema eseri olmayı amaçlamazlardı. Sadece seyirciye maço bir macera hissiyatı vermeyi amaçlarlar ve eğlendirirlerdi diyordu. Bu filmde bu furyanın iki bin yirmideki versiyonu denebilir. Hatta bazı sahnelerinde kötülerin siper almayı becerememeleri ve kahramanı bir türlü vuramamaları gibi sahnelerle o filmlere referans yaptığını bile iddia edebiliriz. Eğer biraz olsun kafanızı rahatlatmak istiyorsanız, e, tabii vahşi aksiyon sahneleri de sizi rahatsız etmiyorsa, e, zayıf karakterizasyonlar ya da basit hikayeleri de çok fazla dert etmiyorsanız gayet eğlenceli bulabileceğiniz bir film olmuş. Kendi adıma o tek plan aksiyon sahnesi beni bu filmi seyrettiğim için pişman etmiyor. Sonrasında film aynı seviye tutturamamış olsa da bu karantina günlerinde iki saat öldürmek için ideal bir aksiyon diyebilirim. Bu seferlik de bu kadar. Videoyu beğendiyseniz şu kafayı tıklayıp kanala abone olabilirsiniz. Beğenilerinizi ve paylaşımlarınızı lütfen eksik etmeyin. Bütün yorumlara cevap yazıyorum. Twitter hesabımı da takip edebilirsiniz. Cömert gününüzdeyseniz Patreon hesabıma da beklerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.